Çocuklar ne yapıyorsunuz burada anneciğim?
Anne, ben arabayı görmüyorum. Bu da kurtarıcım.
Aa, o neymiş anneciğim?
Bu da benim kurtarıcım anne. Bu da arabaya gömülmüş. Kum yağmuru başladı.
Kurtarıcın mı? Hadi koy bakalım içine kumları, bir bakalım nasıl olacak.
Anne,
Arabanı kuma mı gömüyorsun? Ha, Eslem de geldi. Eslem ne yapıyorsun yengeciğim?
bak, ben yaramıyorum.
Damla neredeymiş? Ha, Damla da buradaymış. Eslem sen arabayla mı oynuyorsun? Damla ne yapıyor burada? Damla sen ne yapıyorsun anneciğim?
Yedire doğacağım.
Bakayım bir ne oynuyorsun kızım? Aa, onun içine kum mu dolduruyorsun? Nehir nereye gitti?
Ne?
Bakalım, aa Nehir de buradaymış. Nehir Sare. Gel anneciğim. Hadi gel kay buradan.
Kaymayacağım o zaman. Kum oyna. Salıncağa bin.
Nehir Sare ne yapıyorsun anneciğim? Hadi gel kay bakalım. Hadi çık kay anneciğim. Ne yapacaksın, o kumu dökecek misin içinden? Gel anneciğim buradan kay. Hadi kay bakalım. Ay Nehir kum doldurmuş onun içine de. Hop. Kaydık. Eymen sen ne yapıyorsun anneciğim?
Anne araba araba buradan.
Eslem sen ne yapıyorsun yengeciğim?
Anne bak burada araba çıkmış.
Evet, sen içine mi gömmüştün onu kumun?
Ama arabanın içine.
Ay her yerinizde kum oldu çocuklar. Yiğit nereye gitti? Nehir sen ayaklarını kuma mı gömüyorsun anneciğim? Bakayım bir ne yapıyorsun Nehir sen? Ayaklarını kuma mı gömüyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Aa, her yeriniz kum oldu çocuklar.
Ayağım şey, terliklerimi çıkarttım.
Terlikleriniz nerede anneciğim?
Bu nerede?
Terlikleriniz kayboldu galiba çocuklar. Nerede terlikleriniz?
Terlik.
Hadi terliklerinizi bir bulun ha. Eslem de çoraplarını çıkartmış. Eslem sen neden çoraplarını çıkarttın yengeciğim?
Evet.
Senin ayakkabıların da yok. Nerede ayakkabıların?
İla almış bunu.
Kim almış?
İla.
Abla mı aldı?
Ama var bu benim.
Ay Eslem'in çoraplarını da çıkarttı Eslem.
Ben de bunun içine.
Ay Eslem çoraplarının içine kum dolduruyor. Damla gördün mü anneciğim? Eslem çoraplarının içine kum koyuyor. Aa! Yiğit nereye gitti gördünüz mü?
Buraya.
Ay evet çok güzel. Beğendiniz mi bu parkı?
Evet.
Eymen.
Ne?
Gel bakalım anneciğim, burada sür arabanı.
Buraya çizimler yap.
Ay Eymen yol çizmiş arabayla. Eymen yol mu çizdin arabayla?
Evet.
Aa, Damla bozdu yolu.
Bir şey olmaz değil.
Hadi bir daha yap bakalım.
Şunda da oynayayım.
Yiğit abiniz nerede?
Ama Eslem izin vermiyor.
Nehir Sare buradaymış. Kaydın mı anneciğim? Gel kay. Hadi gel kay bakalım Nehir Sare. Kay anneciğim. Ay nasıl kayıyorsun sen? Düzgün kay. Hop. Aferin kızıma. Al da gel anneciğim hadi. Ne yaptınız çocuklar?
Evet.
Ne yaptın Eslem? Aa. Yiğit abiniz nereye gitti? Aa, Yiğit abiniz oradaymış. Ben ona bir bakıp geliyorum çocuklar, bekleyin. Aa, Yiğit de oradaymış. Aa, Yiğit dönme dolaba binmiş. Yiğit. Yiğit sen buna mı bindin? <laughs>
Yani yeri.
Yiğit dikkat et anneciğim, düşeceksin. Yiğit senin başın dönmüyor mu burada anneciğim? Başın dönmüyor mu?
Anne bu sefer çok iyi döndü.
Hadi bakalım ne kadar hızlı döndürebileceksin. Hadi sen de bin oğlum.
Bak ya.
<laughs> Binemedim, hadi bir daha dene. Aferin, bindim bak. Yiğit en üste mi çıkacaksın? Nehir Sare sen de binecek misin anneciğim? Hadi sen de bin gel.
Şimdi.
Hadi gel bindireyim. Dur bekleyin çocuklar, Nehir de binecek. Yiğit bekle bir dakika, Nehir de binsin. Gel bin.
Anne bak şurada binme şeyi var bak.
Ay Nehir Sare de bindi. Yiğit yavaş döndür anneciğim, kardeşin korkmasın.
Evet anne bir
<laughs> Nehir Sare nereye bindin sen? Ay çocuklar çok güzel dönüyor bu. Nehir Sare eğlenceli mi?
Nehir.
Ayaklarım.
Ay çocuklar yavaş döndürün, Nehir korkmasın. Yavaş döndürün çocuklar.
Anne.
Ne oldu Yiğit, düştün mü? İnecek misin? Nehir inecek misin?
Uçtum anne. Beni uçurdular.
İnecek misin Nehir Sare?
Durun bir dakika, ben de bineceğim.
Bekleyin dur, bir arkadaş daha binecekmiş.
Nereden biniliyor ki? Şey, yerden biniliyor. Dur göstereyim. Ama ya.
Buradayım anneciğim, inecek misin?
Durun bir dakika, ben de bineceğim.
İndireyim mi? Gel indirelim seni.
Ben de
Gel bakalım anneciğim, indirdim seni. Gel gidelim, orada Eslem'le Damla'yla oyna sen. Eymen abi de orada.
Ay canım, bineceğim.
Neye bineceksin? Buna mı bineceksin? Hadi bin bakalım.
Ben bindim.
Hadi gel bin. Sen bin. Buna, buna bin, ben seni kaldıracağım. Hadi bin. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Bir, sıkı tut. Hop. Hop. Nasıl, eğlenceli mi anneciğim? Ay Nehir sen de bayağı ağırsın anneciğim. Zor kaldırıyorum seni. Bir, iki, üç. Hop. Oo, Nehir en havaya çıktı. <laughs> Bir tane daha yapalım son olsun, tamam mı anneciğim? Kolum ağrıdı. Hadi bir, iki, üç. Tamam hadi gel. Damla ile Eslem'in yanına gidelim. Gel bakalım. Neredeler? Aa, Damla buradaymış. Damla senin ayakkabıların yok. Gel, nereye gidiyorsun Damla, buraya gel. Gel bakalım Eslem'le Eymen neredeymiş? Eslem nerede Eymen? Ha, Eslem de buradaymış.
Tamam. Tamam şimdi kardeşim.
Oynuyor musunuz çocuklar?
Ben de arkadaşlar.
Arkadaş mı gelmiş? Hadi oynayın bakalım.
Ama ben buraya bindim.
Nehir Sare kayacak galiba gene. Nehir Sare gel kay. Bekle arkadaş kaysın, sen de kay. Hadi kay anneciğim.
Emin.
Hadi kay bakalım. Bir, iki, üç. Hadi kay. Nehir Sare kay anneciğim. Aferin sana.
Damla sen ne yapıyorsun? Şişenin içine kum mu dolduruyorsun anneciğim?
Kim buldu?
Aa, onun hepsini doldurabilecek misin kızım? Kim attı kumu? Aa, Nehir kum attı. Atma anneciğim, ablanın kafasına geliyor. Tamam, atmayacak bir daha. Atma Nehir anneciğim. Tamam mı anneciğim, atma bir daha. Hadi doldur bakalım Damla, hepsini doldurabilecek misin şişenin? Evet, Damla dolduruyor bakalım hepsini doldurabilecek mi? Gel, nereye gidiyorsun? Ay Eslem de çoraplarının içine dolduruyor kumu.
Hemen ben burada bekliyorum.
Evet, çoraplarını pis yapmış Eslem.
Gel burada durun, ben bir şey yapmam. Hadi durun.
Hadi Nehir sen de yardım et ablana.
Onu ver de ondan.
Hadi şişeyi kumla doldurun.
Yok bu benim.
Tamam, beraber doldurun anneciğim, daha çabuk doldurursunuz öyle. Eymen nerede? Eymen de oraya çıkmış. Hadi bakalım doldurabilecek misiniz şişeyi kumla? Damla sen de yardım et. Hadi beraber doldurun anneciğim. Bakalım doldurabil hepsini doldurabilecek misiniz? Evet, dolacak galiba. Eslem. Ne o? Bakayım o neymiş? Bana ver onu. Aa, bununla oynama, bu eline batar ama çivi bu. Ne yaptın? Çoraplarına kum mu doldurdun Eslem? Evet, üstüne de dökmüş hep. Nehir de hep batırdı üstünü. Nehir Sare sen de mi batırdın anneciğim üstünü? Hadi doldurabildin mi? Ne oldu anneciğim, gözüne mi geldi?
Yüzüme geldi.
Bakayım, dur elini sürme gözüne bakayım. Tamam öyle yapma, rüzgardan geri gözünüze geliyor. Eslem senin de mi gözüne geldi?
Oldu.
Doldurdun mu? Hani bakayım. Az kalmış, hadi bakalım doldur. Evet, Nehir dolduruyor, çok az kaldı şişenin dolmasına değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi Damla sen yardım etmiyor musun? Damla o da oraya neden atıyorsun kumu?
Koyacağım. Baba hadi.
Kapağı da orada.
Ben koyacağım.
Damla oraya atma kumu anneciğim. Damla yapmam öyle, bak gidiyor hep rüzgardan. Çocukların gözlerine gelir, yapma öyle.
Nehir ağzına alma kumları. Ay Damla döktü, şimdi de geri temizliyor burayı. Damla geri mi temizliyorsun anneciğim? Eymen nereye çıktın sen? Ay Eymen nereye çıkmış çocuklar?
Doldurdu.
Doldurdun mu? Aferin sana.
Çok doluyor artık.
Tamam doldur bakalım.
Hadi doldur.
Eymen neredeymiş? Dur Eymen'e bakalım. Dur anneciğim, Eymen'e bakıp geliyorum. Eymen. Buradan mı kayıyorsun anneciğim?
Çocuklar şey yapmış, o yüzden yavaş kayıyor.
Hadi kay bakalım. Yiğit abin nerede?
Bilmem.
Dikkat et düşme anneciğim.
Ben de bunu böyle oynuyorum. Anne. Gel şuna binek. Gel şuna binek. Bak şuna, bu çok güzel bak şuna.
Nereye bineceksiniz?
Ee, atlı karıncaya gidelim. Binek gel. Şurada atlı karınca var.
Gel bak Damla da binmiş. Gel beraber gidelim, binin hadi.
Bak şurada atlı karınca.
Dönme dolap.
Evet biz atlı karıncaya bineceğiz.
Dönme dolap o. Gel hadi binin dönme dolaba.
Mehmet abi binecek mi? Gel koş koş.
Gel hadi gel, Damla da binmiş. Artık doldurma Eslem, yeter bak hep dolmuş, gel.
Hayır dolma.
Gel Nehir sen de gel. Gel hadi Eslem.
Artık yeter. Çok oynadım.
Eymen sen bilmiyor musun dönme dolaba?
Şurada.
Bak orada dönme dolap var. Bak Damla da binmiş. Gel gidelim.
Yes.
Eslem gel.
Ne? Ne yapayım?
Damla da binmiş. Sen de binecek misin? Çocuklar bir dakika durdurun, Eymen de binsin Nehir'le.
Yolcu var.
Bindiniz mi? Yiğit yavaş dönder biraz.
Onları beşi. Dursun, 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 dursun.
Ne istiyorsun anneciğim?
Allah beni şurada.
Ama o salıncaklar dolu, boşalsın öyle sallayalım. Tamam mı? Arkadaşlar insin öyle. Bak buraya binmişler. Gel Nehir, sen binmeyecek misin? Bak Damla burada, Eslem burada, Eymen de burada, Yiğit de burada. Tamam dursun öyle bin, tamam mı? Bekle. Ay ne yapıyor bu çocuklar?
Lan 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 lan.
Kayacak mısın anneciğim?